Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda T Y T Matematik yirmi birinci soru adayı var. Konumuz yaş problemleri. Edip araba almak için bir galeriye gitmiştir. Galericiye beğendiği arabanın üretim tarihini sormuştur. Atanamamış bir matematik öğretmeni olan galerici de arabanın bin dokuz yüz seksen beş yılındaki yaşının çırağının bugünkü yaşına, arabanın bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki yaşının kendisinin bugünkü yaşına, arabanın iki bin yirmi beş yılındaki yaşının kendisi ile çırağının bugünkü yaşları toplamına eşit olduğunu söylemiştir. Buna göre Edip'in beğendiği arabanın üretim tarihi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi bir çırak var. Bir de ne var? Usta var. Arabanın bin dokuz yüz seksen beş yılındaki yaşı çırağın bugünkü yaşına, doksan dokuz yılındaki yaşı da kendisinin bugünkü yaşına eşitmiş ya arkadaşlar. Şimdi o zaman bin dokuz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz seksen beşi çıkarır isem bu aradaki on dört yıl çırağın ustadan kaç yıl küçük olduğunun veya ustanın çıraktan kaç yıl büyük olduğunun işaretçisi değil mi? O zaman çırağın yaşına x dersem ustanın yaşı ne olacak? X artı on dört. Burayı umarım anladınız. Şimdi devam edelim. Diyor ki arabanın iki bin yirmi beş yılındaki yaşının kendisiyle çırağın bugünkü yaşları toplamına eşitmiş ya. iki bin yirmi beş ne? Hemen şöyle rengi bir değiştirelim. Çırak artı usta. yirmi beş bu. Peki bin dokuz yüz seksen beş neydi? Sadece sadece çırak mıydı? Şimdi bu ikisinin farkını alırsam arkadaşlar da kırk yapar. Sadece ustanın yaşını bulmuş olmaz mıyım ben? Şekilde. Çırak artı usta eksi çırak ya. Bu ikisi birbirini götürür. Usta kalır arkadaşlar. O zaman ustanın yaşı neymiş arkadaşlar? Ustanın yaşı kırkıymış. E çırak bundan on dört yaş küçük değil miydi? kırktan on dördü çıkarırsam çırağın yaşı da yirmi altı olmaz mı? Araba bin dokuz yüz seksen beş yılında Çırağın yaşına eşitse o zaman bin dokuz yüz seksen beşten yirmi altıyı çıkardığım zaman arabanın modelini bulmam mı arkadaşlar? Bu da bin dokuz yüz elli dokuz mu yapar arkadaşlar? bin dokuz yüz elli dokuz. Neymiş? Arabanın üretim tarihi. Yani cevabım Bursa'ymış. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.